Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbagî li celali veçike ve li azimi sultanike. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Muhterem kardeşlerimiz, malumunuz aile saadeti sohbetimizde 2-3 sohbettir tesettür hakkında bazı bilgileri aktardık. <clears throat> Bugün biraz daha ondan bahsedip başka bir konuya geçeceğiz inşallah. Çünkü İslam'da kulun Allah'a itaati çok çok önemli olduğu gibi efendim kendisine verilen emirleri yerine getirmesi de kulun mutlaka kendi menfaatinedir. Yani benim canım böyle istiyor, benim hürriyetim var, efendim şu zamanda bu olur mu? Şimdi ben sadece yapsam mümkün değil, olmaz gibilerden nefsi ve şeytani fikirler insanı hakikaten Allah'ın emirlerine uymakta sıkıntıya düşürüyor. Bu asla ve kat'a Allah'ın farz kıldığı şeyleri şartlarınız ne olursa olsun yerine getirmek lazım. Hele de bugün şu zamanda, şu şartlar altında bir Müslümanın İslam'ı yaşamaya zorlanacağı pek fazla bir yerde kalmadı. Var mı? Var. Bazı yerler var, bildiğimiz yerler var. Sahabe-i kiramın devrindeki bir ailede bir genç İslam'ı yaşama derdine düştüğü andan itibaren ilk karşısına dikilecek olan aynı cahiliye dönemindeki gibi o gencin karşısına ilk defa annesi ve babası dikiliyor. Sen nasıl namaz kılabilirsin? Sen nasıl başını örtebilirsin? Sen nasıl Kur'an okuyabilirsin? Sen nasıl namaza başlayabilirsin? Gibilerden ilk tepkiyi anne ve babalar gösteriyor. Aynı cahiliye döneminde olan aileler gibi maalesef var. Fakat bunlar olduğu halde Bir de biliyorsunuz Allah'ın emri var. Allah'ın emirlerine zıt olarak anne ve babanın emirleri dinlenilmez, yerine getirilmez. Saygıda, sevgide, efendim, hizmette, itaatte kusur yapılmaması gereken anne ve baba, eğer bunlardan Allah'ın emrine karşı herhangi bir şeyi evlattan istemişse, bunu evladı asla ve kat'a yerine getirmemez, getiremez, getirmemesi lazım. Evet kardeşler. Onun için örtü, tesettür yani İslam'da olmazsa olmazdır. Allah muhafaza bugün çırılçıplak gezenin, kardeşler bakın bir tabir konuşacağım ama biraz çok da abartılı oldu demeyin yalnız. Kolu başı, ayakları, diz kapağı, her neyse topuklarına kadar bir kadın örtünmüş olsa ve de vücut hatları belli olmayacak derecede bol giyinmiş olsa dahi eğer başını açmışsa, başı açıksa bu tesettürlü değildir. Bu Allah'ın emrine karşı gelen bir kuldur. Bunun lamıcımı yok kardeşler. Tesettürle oyun olmaz. Vücudun bir tarafını kapatayım da diğer tarafı açık olsun. Şimdilik hele böyle olsun. İşte burayı örtemiyorum bilmem ne. Yok böyle bir şey. Yani yarı yarıya olmaz yani. Örtü Allah'a itaatin simgesidir. Örtü Allah'a itaatin simgesidir. Evet, benim üzerimde, ben vücudumda geçici bir süre duracak olan bir kiracıyım. Ben vücudumda geçici bir süre duracak olan bir kiracıyım, emanetçiyim diye düşünmeli insan. Vücuduma ait hangi organ olursa olsun, o bana onun tarafından bir hediyedir. Yani Allah tarafından bir hediyedir. Hem de öyle değerlidir ki hiçbir hakkım yokken bana verilmiştir. Bunun bana bir lütuf olarak verilmesi karşısında ikram sahibine karşı kayıtsız kalamam. Bu saygısızlık olur diye düşünmeli insan. Saçlarımızın güzelliğini Cenab-ı Allah bize lütfen verdi. Kaşlarımızın, gözlerimizin, yüzümüzün, simamızın güzelliğini Cenab-ı Allah bizlere lütfen verdi. Bunu veyahut da vücut azalarımızın her neyse, yani bütün azaları sayabilirsiniz.
Ama Cenab-ı Allah bunları güzelleştirmekteki sebebi herkese bunu gösterebilirsin. Herkes buralardan istifade etsin. Açıl, hem de açılırken iyice süslenerek açıl, dikkat çekerek açıl ki herkes daha fazla istifade etsin diye Cenab-ı Allah bu azaları bize vermedi ki. Bu azaları Cenab-ı Allah bize onun için güzelleştirmedi ki. Helaline sakla diye. Emrime itaat et. Bunları sen ne kadar örtünürsen hem manevi sıhhat hem de maddi sıhhat yönünden fayda bulacaksın demektir. Yani bu azaları açmak, neyse o tabiri kullanmayayım, alabildiğine açılmak, soyulmak diyelim. Bu insana hürriyet de vermez, huzur da vermez, mutluluk da getirmez. Maalesef. Bu kadar lütuftan sonra, Cenab-ı Allah'ın bizlere bahşettiği bu kadar lütuftan sonra, evet benim üzerimde hakimiyeti ve merhameti bu denli açık olan zata karşı yapmam gereken görev, onun emir ve yasaklarına uymak olmalıdır diye insan kendini sigaya çekmesi lazım. Zira o beni benden iyi tanıyor. Bana neyin faydalı, neyin zararlı olacağını benden iyi biliyor. Öyle mi? Bizi yaratan. Açılıp saçılıp güneşin alnında, plajlarda çırılçıplak yatmanın insana fayda verip vermeyeceğini Cenab-ı Allah bilmiyor muydu? Benim için her yaptığı şeyde bana yönelik faydaları o işlerin arkasına takan zat, tesettürde de benim bilmediğim ve görmediğim faydaları onun arkasına takmıştır demeli ve itaat etmeli. Cenab-ı Allah benim başımı, vücudumu, her şeyimi örtmemi emrettiğinde, örtündüğümde bana işkence gibi geliyor diye düşündüğü zaman zaten emrine karşı gelmiş olur. Eğer bunu kişi bir geçici olarak örtündüğünde kendisine ağır dahi gelse, zaten küçük yaşta örtülü şekilde yetişirse o ona ağır gelmez. Hadi diyelim bu bazı bilgilerden dolayı efendim herhangi bir şeyden etkilenerek eyvah ben bugüne kadar Allah'a hep isyan içerisinde olmuşum. Bugünden itibaren Allah bana kapanma emrini vermişse bu kesinlikle ve kesinlikle hem şahsım için hem toplum için hem neslim için mutlaka faydası vardır. Benim aklım ersin ermesin. Hangi faydalar olup olduğunu bilip bilmeyelim. Örtün mü dedi, yap mı dedi, Veyahut da şunu yapma mı dedi? Öyleyse bunda büyük bir hikmetler vardır deyip teslim olmak en güzelidir kardeşler. Biz biliyoruz bazı kardeşlerimize, kızlarımıza, evlatlarımıza dediğimizde, efendim bazı bacılarımıza tavsiye ettiğimizde, kapanmalarını tavsiye ettiğimizde kesinlikle ben onu yapamam diyor. Ben çatlarım, psikolojim bozulur diyor. İşte strese girerim diyenlerin belli bir zaman sonra Allah onlara tesettüre girmeyi nasip ettikten sonra geçmişteki hayatlarına eyvah diyorlar. Allah bize hiçbir zaman yapamayacağımız şeyi emretmemiştir. İnsan şöyle düşünmeli kardeşler. Bakın çok iyi dinleyin burayı. Çünkü birazdan konu değişecek. Ben ayda bana söz gelimi <coughs> 500 veya 1000 doları verene günümden şu kadarını, şartlarını onun belirlediği işleri yapmak için veriyorum. Hatta aldığım ücret yüksekse bunu seve seve yapıyorum. Rabbim bana yığın yığın nimetler veriyor. Bir sözümü milyarlarca, bir gözümü milyarlarca dolara değişmiyorum. Hayatıma değerler biçemiyorum. Bana şu kadar nimetleri hiç liyakatim olmadığı halde veren zata karşı değil günümün, ömrümün bütün zaman dilimlerini, şartlarını onun belirlediği kulluk için seve seve veririm. Bana 1000 dolar maaş veren işverenim bana emretme hakkı, benim de emredileni yapma görevim varsa ve ben bunu aldığım ücretin doğal bir sonucu olarak yapıyorsam ve işimi yapmaz veya aksatırsam, bütün sonuçlarına katlanıyorsam, şunu da iyi bilmem lazım ki bana her şeyi veren Allah da bana emrediyor. 1000 doları veren hayatımın bir bölümünü şekillendirme hakkına sahipse, Allah Celle Celaluhu da verdiği şeylerle hayatımın tamamını istediği biçimde şekillendirme hakkına öncelikle sahiptir diye bir insan düşünmesi lazım.
Ya mesela bu konuyu biraz açalım isterseniz. Bir kişi diyor ki bize, kadına veya erkeğe, tesettürden konuştuğumuz için bir kadın olarak misal verelim. Efendim, sana ayda 1000 dolar vereceğim. Ama benim dediğim şekilde bir hayatını yaşayacaksın. Ben şunları şunları yap, şunları şunları yapma diyeceğim. Ve bu şekilde hayatını sürersen sana ayda 1000 dolar vereceğim veya 3000 dolar vereceğim. Abartalım yani bunu. Ya iyi para. Peki nedir şartların? Günde bir öğün yemek yiyeceksin. Olur. Ne olur? 3 öğün yemek yiyordum. 3000 doların karşısında ne olmuş yani? Günde bir öğün zamanla alışırım. Peki sonra senenin 12 ayın bir ayında oruç tutacaksın. Düşünüyorum. 11 ay istediğimi yiyip içiyorum. Günde bir kere 12 ayın bir ayında oruç tutarım. Ama yani hiç yememezlik değil. Gece kalkacaksın, yemeğini yiyeceksin ama akşama kadar, akşam ezanına kadar da yeme içme yasak. Cinsi münasebet yasak. Küfür yasak, gıybet yasak. Tabii canım olsun. Bunu zaten Cenab-ı Allah da emrediyor. Olur, tamam. Ben bu para karşılığında 12 ayın bir ayını oruçlu geçirebilirim. Sonra efendim gel dediğim zaman geleceksin. Ama niçin gel dediğini, niye beni çağırdın diye sormayacaksın. Ben günde kaç kere çağırırsam geleceksin, yanımda oturacaksın. Ondan sonra git diyeceğim, gideceksin. Serbest bıraktığımda gideceksin. Oho, ondan kolay ne var ya? Tamam mı? Tamam. Buna benzer bazı şeyleri yaptı. Efendim, tırnaklarını uzatmayacaksın dedi. Efendim, makyaj yapmayacaksın dedi. Buna benzer. Hem yani bu misalleri Allah'ın emirlerinden birileriyle misal veriyorum ki bazı iş yerlerinde mesela makyaj yasak diyor mu? Değil mi? Sakal bırakmak yasak diyor yani. Efendim, buna benzer yani. Olur, tamam, tamam, hayatını adamın dediği şekilde yaşamaya gayret ediyorsun. Karşılığında ne veriyor sana? Sadece 3000 dolar veriyor. Peki bu 3000 dolarla neyi yapabilirsin? Ne halledebilirsin? Miden ağrıdı, böbreklerin, gittin ki doktora, röntgenini çektiler, böbreklerin çürümüş. Sana böbrek lazım dediler. 3000 dolar değil, ayda 10.000 dolar alsan sana uymayan bir böbreğe, uyan böbreği nerede bulabileceksin? Bulamazsın.
Değil mi? Yani aldığın bazen hiçbir işe yaramayabilir. Ama Cenab-ı Allah istediğini ye diyor. İstediğin kadar ye diyor. Fazlasını yersen yine sana zarar diyor. Onu da Cenab-ı Allah tarif ediyor. Ama bak yine de bak türlü türlü sayamayacağın kadar bir sürü nimet verdim ben sana. Bütün vücudundaki azalar tıkır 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 işliyor. Efendim, gözün alabildiğine görüyor, koku alabiliyorsun, tad alabiliyorsun, ne bileyim yani. Ya sadece günde ben seni 5 kere çağırıyorum huzuruma. Ama o bir kul para karşılığında belki 50 kere çağıracak seni. Dalga geçer gibi. Ona razısın da günde 5 kere beraber olmaya Allah'la niye razı değilsin? Vücudunu ört diyor sana. Örtersen sıhhat bulursun diyor. Huzur bulursun diyor. Öbürü de diyor ki açıl. Kendisi seyredecek, kendisi menfaatlenecek. Yani buna benzer şeyler Cenab-ı Allah cömertçe, mertçe hak etmediğimiz halde, düşünmediğimiz halde Ya Rabbi bu bana lazım olur, bu bana lazım değil demediğimiz, diyemediğimiz halde Cenab-ı Allah akıllara durgunluk verecek 20. asırda tıbbın daha hala hayretler içerisinde kaldığı bir vücudumuzu Cenab-ı Allah bize mertçane vermiş ama demiş ki kulum bak ben seni yarattım, akıllara durgunluk verecek bir vücut yapın var ama şöyle şöyle yaparsan bunu korursun diyor. Yok diyor, benim hürriyetim var. Ben güneşin alnında, mevsimin en sıcak anlarında güneşin alnına yatıp vücudumu bronzlaştırmam lazım benim. Allah Allah. Kulum yapma etme. Bu ne sana faydası var ne de topluma faydası var. Tam tersine hem topluma hem de sana zararı var. Yapma bunu. Yok ben zevk alıyorum, benim önüme geçemezsin. Ne kadar zıt bir şey değil mi bunlar? Yani dallandırmayalım fazla da Allah muhafaza böyle nimetleri ve Allah'ın bize yap veya yapma diye emir verdiği şeyleri eğer bunlarda aksaklık yaparsak zarar kendimize gelecek. Kesinlikle kendimize gelecek. Onun için aklımızı başımıza alıp tefekkür içerisinde tesettürümüze gayet riayet etmemiz lazım. Modern günümüzde faşist bir din haline almıştır. Modernizm diyorlar ya, modernizm adında çoluk çocuğumuzu, kızlarımızı, hanımlarımızı, evlatlarımızı soyundurdular ya, çırılçıplak sokaklarda bakmaya dahi haya edilecek şekilde çırılçıplak gezdiriyor ya modernizm. İşte günümüzde faşist bir din halini almıştır. Global dünya dini olarak dayatılan bu emperyalist dünya görüşü insanı tek tip haline getirip sürüleştirmekte, onu her yönüyle köleleştirmektedir. Evet, bugün neslimiz köle oldu. Modanın kölesi oldu. Modanın zıttına giyinemiyor. Modanın zıttına hareket edemiyor. Modanın zıttına konuşamıyor. Modanın zıttına kelimeler kuramıyor. Ecdadının, örfünün, dininin, inancının gereği ne konuşabiliyor, ne davranabiliyor, ne içebiliyor, ne sokakta giyinip gezebiliyor. Ortaya modacıların hangi sistemi ve metodu koymuşlarsa ona uymak mecburiyetinde. Bu bir köleliktir. Tamamen köleliktir bu. Batılılaşan bayan niye giysisiyle dikkat çekmek istediği vücudunu teşhir etme ihtiyacını duymaktadır? Modernizm şeklinde ortaya çıkan çağdaş batı, yaşama biçimi ve ideoloji olan emperyalist insanın ruhunu, manevi dinamiklerini hiçe saymakta, kişiyi sadece sahip olduğu giysiden, arabadan, paradan, maldan ibaret kabul etmektedir. Bayanları da etten, deriden ibaret giysiden, kozmetik ürünlerden, süslenmeden ibaret görmektedir. Batılılaşmış, leşmiş insan da kendini biçilen rolden memnundur. Evet, kadınlarımız gerile gerile kulluk yaptığı yerden şeyden memnun. Zinaya yaklaşma ve yaklaştırma olacakmış toplum, zinaya yaklaşma ve yaklaştırma olacakmış. Toplum ifsat edilecekmiş. Erkekler tahrik edilip günahlara davetiye çıkarılacakmış. Böylece kendisinin yolunu tuttuğu cehenneme nice erkekleri de sürüklüyor olacakmış. Çağdaş bayanın umurunda değildir bu. Nasıl olsa memlekette demokrasi var. Canı ne isterse onu giyer. Vücut onun değil mi? İstediğini yapar. Modernizm bunu emrediyor. Vücut benim değil mi diyor. İslam düşmanlarının bile bu konunun önemini bilerek devrimler ve baskıcı uygulamalarla kendi giysilerini dayattıkları bir dünyada kendi kimliğimizi giysilerle de korumalı ve göstermeliyiz. Kendi kimliğimizi giysilerle korumalıyız.
Ya ecdadın böyle bir güzelliği vardı kardeşler. Osmanlı'da karşıdan baktığın zaman çarşıda o kadar kalabalığın içerisinde kılık kıyafetler öyle bir simge almıştı ki karşıdan gelenin müfti mi, kadı mı, alim mi, talebe mi, efendim devlet erkanı mı, asker mi, kim olduğunu, Müslüm mi, gayrimüslim mi? Bu bile karşıdan bakıldığında belli oluyordu. Ha, bu gayrimüslim diyordunuz. Şimdi Müslüman mı, kafir mi, Müslüman diyarı mı hiç belli değil. Kılık kıyafetle, her şeyiyle, öyle mi? Ecdat ne yaparmış biliyor musunuz? Gayrimüslim deyince aklıma geldi yani. Nasıl anlarsınız? Bir gayrimüslim kıyafetini dahi değiştirse değiştiremiyor. Kendi inancına göre giyecek. Zorlamıyor Osmanlı bunu. Ama diyor ki erkeklerine, gayrimüslimlere diyor ki bıyıklarınızı buraya çok iyi dinleyin. Azerbaycanlı kardeşlerim çok iyi dinlesin burayı. Çünkü bunun örneğini ben orada çok gördüm. Erkeklere Osmanlı emretmiş, gayrimüslim erkeklere bıyık bırakacaksınız ve bıyıklarınız da ince olacak. İnce. Hem altından hem üstünden alacaksınız. Yani bir çizgi gibi olacak burada. Veya şurada duracak, şurada bir parça duracak. Şurada duracak bir parça. Kişiler baktığında tamam bu gayrimüslim diyecekler. Müslüman gibi görünemeyeceksin sen. Ama bugün Müslümanlar gönüllü olarak gayrimüslim gibi görünüyorlar. Maalesef. Buna benzer çok ecdadın uygulamaları var. Mesela aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela yüz kızartıcı çirkin bir suç işlediniz değil mi? Osmanlı zamanında. Suça göre kişinin alnına damga vurulurmuş. Tam şurasına damga vurulurmuş. Damgayı vurup serbest bırakmıyorlar. O damgayı gören kişi o kişiye karşı tedbirli davranıyor. İşe alacaksa ona göre davranıyor. Alışverişinde ona göre davranıyor. Güvenilir mi, güvenilmez mi ona göre insanlar biliyor. Bir sistem tutturmuş ki ecdat daha mahkemeye düşmeden insanlar kendi aralarında meselelerini çözebiliyorlar. Evet. Bu tesettürle ilgili son sözü şöyle söyleyelim kardeşler. Ne mutlu tesettürünü bayraklaştırıp <clears throat> Cihadını ilan eden, evet tesettürlü gezmek cihattır kardeşler. Ne mutlu tesettürünü bayraklaştırıp cihadını ilan eden, hicap bilincine sahip, takva elbisesini hiç üzerinden çıkarmayan, iffet ve haya timsali hanımlara, kılık, kıyafet ve yaşayış prensiplerini İslami ölçülere göre tanzim edip namusunu muhafaza eden edepli gençlere ne mutlu. Ne mutlu. Sadece kadınlar değil tabii bu arada. Onun için kardeşler örtünmeye sık sık diyoruz. Örtünme deyince akla sadece kadınlar gelmemesi lazım. Erkeklerin de örtünmesi gereken, hayalı davranması gereken şeyler var. Evet. Şimdi geldik kardeşler kadın erkek ilişkileri ve ailede geçim meselesine geldik. Kardeşler geçimsizlik. Geçimsizlik. Bütün iyi niyet ve gayretlere rağmen huzur bulunamaz, geçim sağlanamazsa ve suç kadında ise önce kocanın tedip hakkı vardır. Yani serkeşlik etmelerinden endişelendiğiniz kadınlara öğüt verin. Bakın ayeti kerime Cenab-ı Allah'ın emrini okuyorum size.